Evet, değerli arkadaşlarım, hepinize saygı sunuyorum. Bugün bütçemizin ikinci günü. <clears throat> Türkiye Büyük Millet Meclisi bütçesini görüşüyoruz. Adalet Bakanlığı bütçesini görüşüyoruz. Gençlik ve Spor Bakanlığı bütçesini görüşüyoruz. Dün kayıt düştüm. Bütün efendim harcama kalemleri, kayda geçen bütün rakamlar milletimizin huzuru için, menfaati içindir. Kurumların gelişmesi, kalkınması içindir. Bu defa da öyle. Özellikle Adalet Bakanlığı bütçesiyle ilgili bir şey söylemek istiyorum arkadaşlar. Seçim bölgem Erzurum'da bir hususi yatırım yapılacak. İnşallah çok yakın zamanda, bugün yarın bakanımızın imzasıyla yürürlüğe girecek. Adli Tıp, Tıp Grup Başkanlığı'na bağlı olarak Erzurum'da Biyoloji Daire Başkanlığı kuruyoruz. Bu ne anlama geliyor? Bundan sonra adli vakalarda efendim Trabzon'a, Ankara'ya, İstanbul'a D N A testi için, farklı testler için kimse gitmeyecek. Ne olacak? Bütün bölge Erzurum'da bu hizmeti almış olacak. Bu önemli bir hizmettir. Bundan dolayı Adalet Bakanlığımızı tebrik ediyorum, teşekkür ediyorum. Allah razı olsun. Uzun yıllara sari bir beklentiydi. Dolayısıyla bu da bu defa yürürlüğe girmiş olacak. Sayın Cumhurbaşkanımızın iradesiyle oluyor bu. Ama bakanlığımızın da bu işe müzahir olması çok önemliydi. Değerli bakanımıza teşekkür ediyorum. <clears throat> Arkadaşlar, şimdi bütçe görüşmeleri çok çok önemli. Hepimiz biliyoruz ki yıllardır milletimiz bütçe görüşmelerini can kulağıyla takip eder, dinler, efendim gözlemler, bakar, seyreder. Dün bir rezalet yaşandı mecliste. Hep beraber gördük değil mi? Ana muhalefeti ifade eden, üstelik de başkanlık hülyaları gören bir isim Sayın Kılıçdaroğlu resmen meclisimize hakaret etti dün. Bir büyük hakaret, hiç bugüne kadar vaki olmamış bir şey. Gazi Meclis sıfatını almış. Bu ne zaman almış meclis gazi sıfatını? Çok uzun yıllara sari. Yani milli mücadeleden bu tarafa bu sıfatı taşıyan bir meclise geçin bu ayakları diyor. Dahası Gazi Meclis diyorsunuz ya diyor. Hafife alıyor. Kendisi demiyor. Kendisi bu sıfatı bu meclise yakıştıramadığını söylüyor. Görüyor musunuz? Meclise nasıl bakıyor Kemal Kılıçdaroğlu? Bir büyük rezalet de arkadaşlar. Ve bu meclis tarihine kara leke olarak girmiştir. Kendisini buradan kınıyorum, telin ediyorum. Bu meclisin bir mensubu olarak ve gazi sıfatını almış bu mecliste görev yapmış kim varsa bugüne kadar herkes, rahmete göçenler ruhlarıyla muazzep hale gelmişlerdir. Mutlaka ama mutlaka gazap okları yönlenmiştir ona. Öyle düşünüyorum. Dahası on beş Temmuz'u beraber yaşadık arkadaşlar. Şu meclise yönelmedi mi o imansızlar, kitapsızlar, millet devlet düşmanları?
Burayı bombalamadılar mı arkadaşlar? Ve burada milletvekilleri olarak bizler bu işe muteriz bir hal koymadık mı? İtiraz etmedik mi? Canlarımız pahasına biz buradayız demedik mi? İşte şimdi Adalet Bakanlığı bütçesi görüşülüyor. Adalet Bakanımızın o kürsüde o günkü feveranını, o günkü haykırışını, o günkü yiğit duruşunu hep beraber görmedik mi? Bunu inkar eden bir yaklaşımın sahibi genel başkan nasıl olabilir? Bırakın ana muhalefeti ya. Genel başkan olamaz ya. Genel başkan da bırakın arkadaşlar ya. Bu meclisin bir mensubu olamaz. Ayıp. Bir büyük rezalettir bu. Şu ifadeye bakar mısınız? Gazi Meclis diyorsunuz ya diyor. Yani ben demiyorum diyor. Bir de şöyle diyor. Geçin o ayakları. Şu ifadelere bakın ya. Her yıl bu neviden gafları imza atıyor. Kim? Kemal Kılıçdaroğlu. Geçen yıl yaptığı el hareketini unutmadık değil mi? Geçen yıl bütçe görüşmelerinde bunu yapmıştı. Niye arkadaşlar? Birikim yok, birikim. Bu ülke adına dert edinme diye bir gaile taşımıyor. Bu ülkeyi düşünmüyor. Bu vatan insanlarını, bu vatanın efendim şurada çarpan yüreğini asla düşünmüyor. Düşünse bunu söyler mi arkadaşlar ya? Şu hale bakar mısınız? Ve tabii arkadaşlar, üzüm üzüme baka baka kararır diye bizim bir aforizmamız var ya. Onun bir milletvekili dün burada bir başka gafın altına imza attı. Burada ifade etmekten hakikaten haya edeceğim, asla edemeyeceğim, dışarıda da hiçbir şekilde dillendirmediğim bir küfrü, bir hakareti o mecliste dile getirdi. Ve meclis başkanımıza teşekkür ediyorum ki bir cezaya muhatap kıldı. Rezalete bakar mısınız? Üstelik bu yaşı kemale ermiş birisi. Üstelik bu bizim de, ben de mensubiyet duymakla iftihar ettiğim gazetecilik mesleğinden gelen birisi. Niye arkadaşlar? Buranın lügatleri o kadar dar, o kadar sığ ki bunların samimi söylüyorum oku, okudukları falan yok. Asla. Sadece malumatla yürümüşler. Hayatları malumatla yürüyen insanlar bunlar. Bilgi yok, birikim yok. Ezberle geçinip giden insanlar bunlar. Bakın şu anda C H P yetmiş tane efendim danışman kadrosundan filan bahsediyor değil mi? Açıkladığı isimler var. Rezalete bakın ya. C H P Atatürk'ü istismar ediyor mu? Her seferinde Gazi Mustafa Kemal, bakın biz bu yönüyle her zaman başımızın üstüne alıyoruz değil mi? Ortak değerimiz diyoruz. Bunlar ne yapıyor? Biz Atatürk'ün partisiyiz diyorlar. Peki açıkladıkları isimlere bakın. Şu anda aşikar oldu. Yazdıkları efendim eserlerde şurada burada Atatürk'e ağza alınmayacak hakaretler eden, Atatürk'ün aslında bir Jakoben olduğunu, bir dayatmacı olduğunu, hatta hatta belki dillendiremiyorlar, ağızlarının arkasında, dillerinin altında bir efendim diktatör olduğunu ifade eden, ima eden isimleri bunlar getirdiler, partilerine danışman yaptılar. Rezalete bakar mısınız?
Çok açık. Bakın Hacer Foggo diye bir isim. Ne diyor? Ordumuza iftira atıyor. Yani o Türk Tabipler Birliği'nin kimyasal iftirası var ya, ondan bin beterini yapıyor. Çocuk katili diyor ya ordumuza. Türk ordusuna çocuk katili diyen birini C H P getirdi, danışman yaptı. Şuraya bakar mısınız? Hele altını kaldırsanız neler çıkar neler çıkar. C H P böylesine alil bir anlayışı, düşük bir anlayışı ifade ediyor. C H P'de siyaset yapan bir efendim amiral eskisi. Onun da bugünlerde açıklamaları var. İHA SİHA rahatsızlığı var. Biz hep söyledik arkadaşlar. Niye terör bugüne kadar engellenememiş? İşte orduya sirayet etmiş, sızmış bu isimler yüzünden. Çok açık söylüyorum, sızmış diyorum. Bakın, orduya sızmış, sirayet etmiş bu isimler yüzünden. Seyredin bakın arkadaşlar. C H P'li emekli amiral, amiral eskisi. Amirallik ona zıkkım olsun. O, o makam, o titr ona zıkkım olsun, zehir olsun. Orduyla ilgili neler konuşuyor? İHA SİHA rahatsızlığı nasıl dile getiriyor? Şu hale bakın ya. Ve bunlar bu ülkeyi teslim alsalar, bu ülke yönetimine gelseler ne olur? Milletimize feveranımız bu, yakarışımız bu. Diyoruz ki Allah korusun, Allah korusun bunlar gelirlerse yeniden terör cari olur. Terör bu milletin başına yeniden musallat olur. Tebelleş olur. Evlatlarımız, o gencecik yavrularımız yeniden her gün onlarca şehit haberiyle içimiz yanar. Dikkat edin diyoruz. Bakın, daha önce mücadele niye doğru dürüst verilememiş? İşte bu neviden amiraller oralarda yer aldığı için. Şimdi görüyoruz orta yerde. Ve arkadaşlar, C H P'ye yakın olanlar, efendim Türk Silahlı Kuvvetleri'ne sızmışlar da eğitim kurumlarına sızmamışlar mı? Şimdi bakın Boğaziçi'nde envai türden nümayişler yapılıyor değil mi? Orada sürekli bu işlerin önünde giden bir isim, bir profesör. Ortaya çıktı ki eşiyle beraber yüksek lisans tezleri aynı. İsmini de koyun burada. Profesör Cem Ersoy. O nümayişlerin önünde giden isim. Yüksek lisans tezlerinde intihal olduğu. O ne demek arkadaşlar? Bilim dünyası buna çalmak diyor. Hırsızlık diyor. Böylesine bir yaklaşımla efendim akademik kariyerlerini şekillendirenlerden ne çıkar? Bu ülkeye ne fayda gelir bunlardan? Ve bu, ben burada özellikle söylüyorum arkadaşlar, bu profesörün ve eşinin sadece yüksek lisansına değil, sonraki aşamalarına da bakmak lazım. Sonraki efendim belgelerine, kayıtlarına, efendim yazdıkları, çizdiklerine bakmak lazım ki kaç tanesi intihaldir. Çünkü yüksek lisansa bunu yapan doçentlikte de yapmıştır, profesörlükte de yapmıştır. Sığ beyin, sığ, onu söylüyoruz. Vatan için atan bir yürek yok bunlarda.
Oralara sızmışlar ve bir pozisyon alırsak biz biliriz ne yapacağımızı deyip millete tuzak kuruyorlar. Bunun altını çiziyorum arkadaşlar. Ve milletimizi hakikaten çok daha duyarlı olmaya, daha efendim müteyakkız davranmaya davet ediyorum ve bununla yetiniyorum. Sual varsa alırım. Yoksa teşekkür ediyorum.